Yani oturmuş, düşünmüş, yazmış, ezberlemiş bu eşek kafalı Serkan. O kadar güzel yazmış ki hepsi birbiri aklımda yani. Ne oldu?
Hayda kızım yine mi ya?
Aa, destur.
Ama çok güzel değil mi? Sana iki kelimelik sonunu bilmediğim bir hikaye vaat ediyorum. Elimden gelen bu. Seni seviyorum. Ama sen niye ağlıyorsun şu an kuşum benim? Keşke Nejat da bana böyle şeyler yapsa.
Aa, nankörlük etme Suna ya. Başından beri Nejat senin için neler neler yaptı.
Ama artık yapmıyor. Böyle bir sevmiyor gibi beni yani. Sürekli ağlamak geliyor içimden.
Ay, fenalık geldi. Bu kafayla sizin ağlatanınız çok olur.
E, sen de artık Enise teyze.
Aa, yalan mı? Evlenmiş dul adamla. Kına yok, nişan yok, takısı yok. E düğün desen üç kişilik yemekli restoran, alakart düğün. Balayı da yok. <laughs> Adam nerede desen adam da yok. Bir de çocuğunu kakalamış buna, kendisi gezmelerde. Sonra içimden <laughs> ağlamak geliyor. Gelir tabii.
Enise teyze. Aa, e adam demedi mi düğün yapacağız zaten diye. Ayrıca dizi iyileşsin benim kardeşim balayı da yapacak değil mi?
Hmm. Kafede açıyordu sana değil mi?
Tabii ben istemedim.
Ayıp oluyor ya.
Nesi ayıp? Ha? Nesi ayıp? Gözünüzü açın biraz, gözünüzü. Çantada keklik olmayın. Az biraz naz yapmasını öğrenin. Vallahi erkek milleti değil mi? Evlenene kadar. Evet, evlenince değişir bunlar. Vallahi. Mesela parası mı var, harcatacaksın. Harcatmazsan harcatan biri mutlaka çıkar, kala kalırsınız ortada.
Aa, fenalık geldi bana be. Kızım müebbet yemiş mahkum gibi davranıyorsun. Kız evlendi evlendi ya.
<laughs> Nasıl trolledim sizi? <laughs> Hiç şaka kaldıramıyorsun.
Allah'ım yani.
Enise teyze, eğer komik bir şeyse baştan anlat.
Hmm. Suna annesi, bir kardeş yap da oyalansın bücürük. Her lafın içinde baksana.
Yok, ben kardeş istemem.
Bir tanem zaten Enise teyzem boş boş konuşuyor. Kardeş falan yok.
Aa, fena mı olur? Birlikte büyürsünüz, yalnız kalmazsın.
Yok, okulda Gülce'nin kardeşi oldu. Hiç sevmiyor, çok gıcık. Ben de istemiyorum kardeş.
Aa, niye öyle diyorsun ama bak çok güzel örnekler de var. Suna, Rafet, ben ne kadar iyi anlaşıyoruz, ne kadar seviyoruz birbirimizi. Hem sen de benim gibi abla olmak istemez misin?
Yok.
Hmm. Zaten e, babanla Suna annem bir araya gelmiyor hiç. Olmaz o iş.
Aa ama artık yani.
Gülce dedi ki eğer annenle baban yalnız kalırsa çocuk olur dedi.
<laughs> Doğru söylemiş bir bakıma.
Enise teyzem bilerek yapıyor, bilerek konuşturmaya çalışıyor seni.
Zaten duydum ki.
Hı?
Babam koltukta yatıyor, beraber yattığınız yok.
Öyle bir şey mi var?
Yalnız bu anlattıklarımı duymadınız. Yoksa karizmam fena halde çizilir.
<laughs> Oğlum karizması mı kalmış ya? Kız resmen seni maymun etmiş. Seni mecnun etmiş, şair etmiş. Ah benim kardeşim ya. Ben sana kadehimi kaldırmayayım da ne yapayım şimdi?
Saniye de şiir sever. Çok sever. Arada sırada Orhan Veli okurdu. Mesela...
Şu düştüğümüz hallere bak ya. Neyse ki sen sevdiğin kadınla evlendin de kurtuldun. Sana içiyorum kardeşim.
Evlendin de kurtuldun mu? Siz benim dün gece ne yaşadığımı biliyor musunuz beyler?
Hayda.
Dün gece bu kardeşin, sen biliyorsun. Oğlum her şeyi atlattık. Evlendik. Kayra bizimle. Gerçek bir aileyiz derken... Nejat nerede uyandı biliyor musun? O ikili koltuk var ya. Böyle iki büklüm böyle. Her tarafım ağrıyor. Hala da ağrıyor yani.
Şaka mı bu enişte?
Keşke şaka olsa Rafet. Suna bu aralar acayip gergin. Böyle bir huysuz, böyle bir agresif.
Kalbini mi kırdın?
Hayır. Kırdın mı? Hayır. Şimdi bu evi dekore etmeye kalktı. Yani işte herhalde bu tablolar, mablolar falan biliyorsun işte kıskançlık durumları. Neyse işte dedi biraz düzelteceğim falan. İyi tamam dedim. Geldim çöpler, koliler bir tarafta Allah'ım her yerin yeri değişmiş, alt üst olmuş. Girdim çalışma odasına. Benim çalışma odası da fena. Yani her yer her yerde. Eskizleri bulamıyorum. Yeni yıl için yaptığım eskizler var ya. Ya dedim benim eskizlerimi bulamadım Suna. Dedim sen gördün mü? Vay efendim sen misin soran. Dedi ben dedi şişmanladım dedi, bir dedi çirkinleştim dedi, bir kötü oldum dedi. Sen dedi benim yüzüme bakmazsın, beni artık sevmiyorsun dedi. Üngür üngür ağlamaya sen başla. Ya anlatamam size. Yani bunların kodu bir başka, bu kadınların başka bir kodu var ya.
Var. Sadece onların anlayabildiği başka bir dil konuşuyorlar.
Evet. Bak diyorum ki evet Sunacığım. Yok olmuyor. Hayır diyorum. Yine olmuyor. E yani başka bir alternatif yok ki. Yani hayır evet ya bu kadar. Beyler şu an erkeklerin çaresizliğine kadeh kaldırıyorum.
Ah ben Sanişimin her söylediğini demeden anlardım.
Ha, Rafet bu arada Serkan başta söyledi ya, burada olan burada kalsın olur mu? Yani söylediklerimizi Suna duyarsa yanarız vallahi.
Ya enişte aşk olsun, şurada erkek erkeğe konuşuyoruz işte.
<laughs> Nejat Bey sıradan kaçarken Bir ifadesi var var ya.
Bir dakika, bir dakika.
Görmelisiniz ya.
Tamam, cümleye taklidini yapacakmışsın gibi girdin. Devam etsene oğlum.
Ayıp olur buna şimdi ya.
E sen oğlum az önce tripteydin, sahniş maniş diyordun ya şimdi ha kendine mi geldin?
Bir dakika ya. Sen bir dursana ya, bir salsana adamı ya.
<laughs> Yani tamam oğlum şey yap.
<laughs> Suna, lütfen beni dinler misin Suna? Hayır ya. Lütfen beni dinler misin? Hayır Suna ya. Suna, bir bir ya, ya ama yanlış olur. Suna, valla var ya bir görsen var ya. Suna da...
Gel, gel, hayır gel.
Öyle işte ya. Affedersiniz Nejat Bey.
Ne sorun yok. Sorun yok. Hayır.
Hayır ya, ne, ne affedersin ya? Eğleniyoruz burada lütfen ya. Rafet, sen anlatsana kardeşim.
Ben anlattım sana işte dışarıda hepsini. Ne anlatayım ki başka?
Başka bir kadın olmadı mı hayatında?
Yok olmadı.
Peki sevgilin ya da ne bileyim bir flörtün falan da mı olmadı?
Yok.
Ben saniyemin ilk flörtçüsü. Tabii ben ilk flörtüm, o da benim flörtüm ilk.
Rafet ya, senin de böyle çok üstüne aslında düşüneceğin böyle kötü bir durum yok. Bana bak. Hayatıma bir sürü kadın girdi de ne oldu abi? Dönüp dolaşacağın yer başı oluyor.
Peki ben? Kodesten çıkış kartını aldığım zannettiğim an başıma ne geldi? Demek ki benim kaderim iki kişilik koltukta böyle uyumakmış. Bunu yaşıyoruz yani şu an.
Yalnız hayatının kadınıyla bir anda karşılaşıveriyorsun.
Ee, arkadaşlar, dostlar, bu anı taçlandırmak için bir selfie yapalım mı?
Olur. Oğlum bırak şu bardağı iki dakika ya. Hayri kapı.
He?
Kapı kapı.
Oğlum ne kapısı ya? Hayır olmuş kapı zili. Sen bak istersen.
Çektim. Allah! Kesin Suna geldi. Hatasını anladı, geldi kapıma.
Oğlum bir dakika, Sunaysa eğer söyle ona bu ya, erkek erkeğe bir gece başka zaman barışırsınız.
Yok ya. Dur bak geliyorum.
Suna değildir, Suna evde. Yani evdedir diye tahmin ediyorum.
Hayrıcı.